Evet, ne oynuyoruz bugün Arda abisinin canları? Şaka. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe, saklanmayan ebe. Ali Efe gördüm.
Dibine vermiş ki. Yani neyim var içinde, neyim? Neyim var? Bozukluysa ben doldurdum.
Sabe.
İçinde aldıysam ben aldım. Size niye dibine vermiş? Senin şey doğma ben anlamadım ki hani. Akrabası
Ah, Tuna sabeledi arkadaşlar beni. Ya Ömer. Sonra seni döndüreceğim onu.
Arda abi neyse saklambaça devam.
Devam, devam, devam.
Burada mı?
Ebe.
Hadi. Arda abi patenleri sayılmıyor.
Ebelemeci oynuyorsun hadi. Sen bir şey oynayacak mı? Ebe.
Abi.
Ebe. Ebelemeci oynuyorsun hadi Tuna.
Evet oynuyorum ya.
Ebesin.
Ya ya yüksek.
Yüksek değil ebelemece. Yerden yüksek değil ebelemece.
Ne?
Ah, ebelendim arkadaş. Ha, Çınar'ın topu kaybolmuştu. Besin. Evet Efe be. yirmi oraya Efe. Yavaş koşsam paten var sende.
Normalde hızlı koş Arda abi.
Hayır. Hayır.
Ebe. Tuna'ya ebeledim arkadaşlar. Oyun oynayacak mısınız? Gelin. Ali Efe oynamıyor mu?
Yeni telefon mu?
Ebe. Hayır maalesef değil. Keşke olsa.
Ebesin.
Ebe.
Yo ebe.
Ali Efe. Bir dakika Tuna. Girme araya, girme pis.
He, değil mi pis?
Gel. Gel yanıma gel.
Köpek boku var, geç pis. Hadi gidelim. İyi tamam git.
Ali Efe.
Git ne yaparsan yap. Tamam ben buradayım hadi. He.
Ali Efe.
Onun canı koca istiyor da veren varan varan bulan diyorsam onun canı koca istiyor varan.
Gel.
Sıkıldım.
Fazla etmiş evdekiler.
Ebesin.
Tekrar başka bir şey oynayalım Arda.
Bir dakika tamam. Dur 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 dur.
Arda ben eve gidiyorum, tamam mı?
Gel seni bir kere döndüreyim onda gel.
Yok hayır.
Hadi gel.
Hayır.
İstiyordun ya Tuna gel.
Arda abi sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Öğretmen.
Ben dublör olmak istiyordum.
Dublör.
Dublör. Dublör, dublör, dublörü, ay.